Herkese merhaba. Dün video yayınlayamadım ama durumu bildirmiştim. İşte bildiğiniz gibi evde boya badana var diye. Aslında boya badana bitmedi. Hala devam ediyor. Duvarlarda fena olmadı gerçi. Hatta bayağı güzel oldu. Buz mavisi. Dediğim gibi badana bitmedi ama en azından odamın duvarları kurudu ve bugün yeniden odama dönebildim. Dün böyle saçma sapan bir <clears throat> macerayla mutfakta yattım. O badana yapılırken bir şey dikkatimi çekti. Bir yığın eşya attım. Bir yığın o kadar çok gereksiz eşya varmış ki. Yani ya atmaya kıyamamışım ya bir anısı var diye düşünmüşüm ya da ileride lazım olur diye düşünmüşüm. Hani benimkisi biraz böyle tasarrufçu bir mantık ama bu akşamın konusunu da, yani bu akşam anlatacağım konuyu da, daha doğrusu siz izleyeceğiniz saat itibariyle artık günün hangi saatinde izlerseniz bu sabahın konusu da diyebiliriz. Neyse, buna ayırmayı düşündüm. Tüketim çılgınlığı üzerine ama merak etmeyin, yani öyle vay şöyle tüketim toplumu yarattık, vay şöyle oldu, vay böyle oldu değil yani. Canınız ne istiyorsa tüketin. Ama şöyle bir gerçek var. Kapitalist sistemin yarattığı tüketim toplumunda bu öyle bir duruma geldi ki şimdi evdeki eşyalardan yola çıkarak konuşmak istiyorum. Madem evimdeki badanadan yola çıktım, evdeki eşyalardan yola çıkarak konuşayım. Bu biraz da şöyle bir yaklaşım var. Özellikle kadın dinleyiciler kusura bakmasınlar, onlarda daha çok var. Yani bende olmadı kızımda olsun mantığıyla veya ben yaşayamadım kızım yaşasın mantığıyla evleri böyle eşyalarla doldurma mantığı veya ne bileyim işte özellikle damat tarafına işte yüklenip şatafatlı düğünler yaptırmak, hatta kredi çekip işte çoğunlukla yurt dışında olmak üzere en lüks yerlerde balayına gitmek gibi. Daha sonrasında yani düşün, bugün kredi çekiyorsun işte 3 yıl vade 5 yıl vade neyse ve bunu tatil gibi 8-10 günde tüketebileceğim ve sonra havaya gidecek. Yani eline reel hiçbir katma değer vermeyecek bir şey için harcıyorsun.
Lüksün de lüksü bir şey. Ve sonrasında bu yalnızca fotoğraflarda birer anı olarak kalmış olan işte bu balayını, bu balayından kaynaklı borcu bu sefer de daha Bismillah demeden yeni başladığın evliliğinde yıllara yayacak şekilde ödüyorsun ve aslında evliliğine ve o evliliğin <clears throat> doğal sonucu olabilecek evladına yapabileceğin yatırımı daha en başta balayıyla yiyorsun. Düğün de aynı şekilde. Yani işte efendim düğünü yap, işte sana takılan altınlarla veya nedir işte parayla düğünün masrafını karşıla. Niye? Niye? Yani sana para takılması, sana altın takılması, yuva kuruyorsun. Yeni bir yuva kuruyorsun ve ben de bu yuvaya işte hani çam sakızı çoban armağanı katkıda bulunuyorum diye veriliyor. Beni burada ağırladığın için değil. O zaman mantık şuna dönüyor. Lokanta mantığına dönüyor. Ben buraya geldim, yemeğimi yedim, içkimi içtim. Şimdi de parasını ödüyorum. Ne olarak? İşte yakana taktığım bir küçük altın olarak ödüyorum diye. Yani özellikle de sürekli eşya almak, sürekli olarak eşya yenilemek biraz da bir nevi bir fakirliğin göstergesidir. Bu nedir? Yani bu reel bir fakirlik olabilir. Senin çocukluğundan kalma bir fakirlik ki sonradan parayı elde ettiğin için bunu sonradan görmelik olarak da yorumlayabilirsin. Sonradan görmeliğin getirdiği bir görgüsüzlük de bunu yapıyor olabilirsin. Veya az önce bahsettiğim bende olmadı kızımda olsun mantığı ile yapılmış bir şeydir. Bir şey olabilir. Sürekli olarak yeni eşya alıyorsun. Şimdi bunun mantığını şöyle anlatayım. Hayatı boyunca bulaşığı elde yıkamış ve bulaşık makinesini sonradan elde etmiş bir kadın ile o kadının kızının aldığı bulaşık makinesi alma zihniyetleri arasında bir fark vardır. Birinci kuşaktaki kadın bulaşık makinesine ihtiyacı olduğu için almıştır. Ama ikinci kuşaktaki kadın, onun kızı bulaşık makinesine zaten sahiptir. Onun artık ihtiyacı yoktur. Peki burada ne ortaya çıkıyor? Burada şöyle bir şey. İşte vay efendim bulaşık makinesi kaç programlı? Vay efendim işte bulaşık makinesinin kaç litre hacmi var? Vay efendim bulaşık makinesi son model mi? Sürekli olarak özelliklerine veya modeline, çıkış yılına bağlı olarak bir yenilik yapılacağı için sürekli bir yenisini isteme durumu ortaya çıkar. Yani 2020 yılındayız. 2020, özür dilerim, 21 yılındayız. 2021 model, 2022 model, 2023 model, sürekli yenisini almak. Yani bir nevi bir Son model bağımlılığı. Evet. Son model ürün alma bağımlılığı ortaya çıkar. Aynı şey cep telefonları için de geçerlidir. Yani hatırlıyorum, bu mevcut şu anda kaydı yaptığım cep telefonumu yeni aldım. Yeni model bir telefon, merak edenler için de söyleyeyim, reklama girmesine gerek yok. Oppo Reno 4 Lite kullanıyorum. Bundan önceki telefonum işte bir iPhone idi. Bu iPhone'u ben 5 yıl kullandım. 2016'da çıktığında almıştım. iPhone SE. 5 yıl kullandım. 2021'e geldik. Özür dilerim. iPhone SE telefonum artık eskisi gibi fayda vermemeye başlayınca biraz da telefoncu arkadaşımın gazıyla bunu aldım. Fena da değil, memnunum. Yenisini isteme. Şimdi Oppo'nun Reno 5 modelleri çıktı değil mi işte? Veya bu Reno 4 Lite dedim. Bunun Reno 4 modeli var. Reno 4 Pro modelleri var. Almayı düşünüyor musun diye sor. Hayır. Ne zaman ki bu telefon artık bana beni değiştir diyene kadar, bu bir yıl olabilir, 3 yıl olabilir, 5 yıl olabilir. Umarım çok uzun sürer ama son model bağımlılığı demiştim. Buna sahip olan insanlar var. Her yıl telefon değiştiren, her yıl parasının durumuna bağlı olarak evdeki beyaz eşyayı değiştiren, mobilyayı değiştiren, dediğim gibi parasına bağlı olarak belki araba değiştiren, her yıl araba değiştiren. Yani bu videoyu izleyen sen belki yapamıyorsundur ama bu videoyu izleyen bir başka kişi, yani büyük servet sahibi bir kişi belki bunu yapabiliyordur. Peki bu neyi getiriyor? Doyumsuzluk. Doyumsuzluk, sürekli olarak yenisini alma, sürekli olarak son modelini alma ve bu doyumsuzluk görgüsüzlüğü, görgüsüzlük avamlığı, avamlık da basitliği getiriyor. Artık en lüks arabalara binen, en şatafatlı evlerde oturan, en son model, en lüks, en pahalı aleti, edevatı, araç, gereci, yani işte bu telefon olabilir, bilgisayar olabilir, kullanan, dolayısıyla da en şık ambalaja sahip, en basit, en ucuz insanlar. Evet. Tüketim toplumunun yarattığı şey bu. Yani herkes lüks evlerde oturuyor. Bir şekilde lüks evler. Çünkü artık yeni apartmanlar öyle, yani artık TOKİ bile lüks konutlar inşa ediyor.
Ve bu oluşan görgüsüzlük basitliği getiriyor dedim ve bu basitlik artık normalleştirildi. Eşya artık eksiklerimi tamamlama, ihtiyaçlarımı giderme aracı değil, bir gösteriş yapma aracına dönüştü. Ve sonuç olarak sürekli bir tüketim, sürekli bir yenisini isteme davranışı ve bu yeniyi elde edemedikçe veya bir başkası daha iyi bir yeniyi elde ettikçe, yani dediğim gibi ben Oppo kullanıyorum, biri çıkar Samsung'la, biri çıkar iPhone'la, daha iyisiyle. Onda var, bende niye yok mantığıyla mutsuzluk ortaya çıktı. Çok ilginç bir şey. Artık en zengin insanlar en mutsuza dönüşmeye başladı. En çok şeye sahip olanlar. Ve belli bir süreden sonra sürekli olarak tatminsizliğin yanında mutsuzluk dedik ve bir kavga hali. Ne kavgası? Evdeki eşyalarla kavga. Sen niye son model değilsin? Sen niye lüks sınıf değilsin? Lüks sınıfsan niye süper lüks veya ultra lüks değilsin? Apartman dairesinde oturuyorsun. Niye lüks sınıf değilsin? Ya da süper lüks, ultra lüks değilsin. Dubleks değilsin, triplex değilsin. Dubleks ise neden villa değilsin? Villa ise neden yalı değilsin? Yalı ise niye saray değilsin? En lüks arabadasın. İşte efendim atıyorum nedir? Renault'tasın veya Ford'tasın, niye Mercedes değilsin? Kavgası. Sürekli doyumsuz, sürekli tatminsiz, sürekli yenisini isteyen. Dövüş Kulübü filminde çok sevdiğim bir replik vardı. Sahip oldukların artık sana sahip oluyor diye. Biz eşya alırken, herhangi bir ürüne sahip olurken amacımızın o ürüne yönelik eksiğimizi gidermek olduğunu unuttuk. Yani telefon dedik. Bir cep telefonuna sahip olmanın amacı iletişim, kolay iletişim eksikliğini gidermektir. Son model olmasa da olur. Araç, araba. Amaç ulaşım eksikliğini gidermektir. Ev, yaşamak için bir alan eksikliğini gidermektir. Biz bunu unuttuk. O yüzden de yanlış hatırlamıyorsam Platon'un güzel bir sözü vardı. Zenginlik çok şeye sahip olmak değil, az şeye ihtiyacı olmaktır diye.
Çok güzel bir söz. Bunu hala uygulayanlar var. Köylere gidin. Onlar sizden benden daha zengin. Daha çok paraya veya daha çok eşyaya sahip oldukları için değil, daha az şeye ihtiyaç duydukları için. Evet, ben de ev yenilediğim ama benimkisi lüks ihtiyacından veya öyle istediğimden veya tatminsizlikten değil. Uzun yıllardır bu evin badanaya ihtiyacı vardı. Ancak yapabildim. Dediğim gibi ev yenilemeden yola çıkarak biraz böyle eşyalar ve lüks tüketim hakkında konuşayım dedim. Ama güzel oldu. Fakirlik konusunda bir iki video daha yapacağım. Yarın neden fakirsin, neden fakiriz diye. Evet, sen ne kadar zengin olursan ol fakirsin. Neden fakirsin? Bunu da sana yarın anlatacağım. Lütfen videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.